Yanımızda Çaykur Rizespor'un önemli isimlerinden Abdülkadir Ömür var. Yayınımıza hoş geldin Abdülkadir.
Siz de hoş geldiniz abi. Teşekkür ederim.
Ee, sıcağı sıcağına aslında e, sakatlık durumunla başlayalım. Son iki mücadeleyi maalesef sakatlığın sebebiyle forma giyemeden geçirdin. Şu an tedavi sürecinde devam ediyor. Milli aradayız. Tedavi süreci nasıl geçiyor?
Dizimde, e, kıkırdağımda ufak bir ödem oluştu. E, onun geçmesini bekliyoruz. Aslında yeni oluşan bir şey değildi de İngiltere'den e, gelme bir olay olduğu için biraz uzun sürdü. E, yaklaşık bir hafta sonra Allah nasip ederse takımlı idmanlara başlayacağım. Herkes tarafından konuşulan meşhur o teklifler geldiği zaman gayet sağlıklı bir Abdülkadir vardı. Ama o tekliflerden sonra çok ağır iki tane sakatlık yaşadım. Ve performansım bir türlü hem insanların hem de kendimin istediği seviyeye bir türlü çıkartamadım. O sakatlıklardan biraz başım ağrıdı diyebilirim. Son iki mağlubiyet alana kadar da aslında fena bir gidişatımız yoktu. Son iki mağlubiyet biri birazcık bizi birazcık üzdü. Bu üç haftalık dinlenme süreci de hem takım psikolojik olarak hem mental olarak biraz dinlendirdi. Çünkü çok önemli bir Sivas maçına çıkacağız. Daha sonra Trabzon'a gideceğiz derbiye. Bu maçları kazanıp tekrardan o rahatlama sürecine girmek istiyoruz. Çünkü Rizespor Kulübü son iki senede ivme yakalayıp üç dört galibiyet alabilecek seviyede bir takıma geldi. Bu da hem Rize şehri için hem de ligimizin kalitesi için bir renk katıyor diyebilirim Rizespor için. Beni tüm Türkiye'de insanlar Trabzonspor Abdüş olarak tanıdı. E, Trabzon'da da insanlar beni kendi çocuklarından, oğullarından biri olarak gördü. Nitekim ben de Trabzonluyum. Orada doğdum, büyüdüm ve yaklaşık on beş on altı yılımı Trabzonspor için verdim. E, güzel bir anıydı. E, Şenol Hoca da bizim Trabzon'un, Trabzonspor'un bir efsanesi. E, ona gittim, saygımı gösterdim. Beraber şampiyonluk yaşadığım Uğurcan vardı. Ona gittim, sarıldım. E, güzel bir anıydı. E, hala iletişim kuruyoruz onlarla. E, ben oradan e, ayrıldım ama oradaki arkadaşlarımla hala iletişim halindeyim. E, farklı duygular içerisinde. Çünkü abi biz orada hem kaptanlığını yaptık oranın, hem de çocukluk hayalimi gerçekleştirdiğim bir kulübe tekrardan rakip olabileceğimi düşünseydim orada oynarken bu olmaz diyordum. Ama işte maalesef hayat bizi bir noktaya getiriyor. Ee, biz de bir şekilde devam etmek zorundayız. Fatih Tekke de bir başka Trabzonspor efsanesi, hem bizim e, Trabzonlu çocuklar için hem de Trabzonspor camiası için bir başka efsanemizden bir tanesi. E, hak ediyordu. Umarım orada başarılı bir sezon geçirir. Çünkü e, tüm taraftarların da beklediği bir isimdi Fatih Hoca. Bir kan değişikliği oldu. E, bir etkisi oldu diyebilirim Trabzonspor için. E, tabii ki biz Rizespor olarak elimizden geleni yapacağız. Çünkü sonuç olarak bu bir maç ve onlara zorluk çıkartmaya çalışacağız. Trabzonspor deplasmanları her zaman zor olmuştur. E, çünkü Trabzon şehri e, yıllardır bir şekilde lige renk katıp başarılı olmaya çalışan bir kulüp. E, biz de oraya gideceğiz. Ne kadar zorlu bir maç olacağını biliyoruz. E, buradan da e, ona yavaş yavaş hazırlanacağız. Ama Fatih Hoca'nın da umarım Trabzonspor için hayırlı bir karar olduğunu ve isim olduğunu düşünüyorum. Genel olarak bakıldığı zaman tecrübelerimden şunu söyleyebilirim abi. Çok beklediğimin daha da üstünde çok fiziksel bir lig.
E, mental olarak belki biraz kendini hazırlayabilirsin ama bazen işin içine fiziksel boyut girdiği zaman bir noktada eğer e, kısaysan veya güçsüzsen ezilebiliyorsun. Ee, özellikle Championship birazcık daha futbolun iki planda, o ikinci planda olduğu, daha çok mücadelenin, hava topunun, e, ikili mücadelenin ön planda olduğu bir lig. E, ama kesinlikle futbol olarak, izleyiciler olarak e, ben herkesin izlemesini tavsiye ettiğim bir lig. Çünkü genel olarak oyun durmuyor, hakemler oyunu durdurmuyor ve taraftarlar oyuna sadece aksiyonlara müdahale ediyor. Ne rakip takımı ne kendi oyuncusunu aşağı çeken bir yapıları var. Ee, iyi geçti diyebilirim. Sezon başı geldiğinde oradaki sonuç olarak bonservisimiz orada olduğu için e, oradaki hocalarla, e, başkanlarla ortak bir karar verip e, bize kolaylık mı sağlayacaklar yoksa tekrardan orada bir mücadeleye girecek miyiz? Onun kararını daha çok sezon sonu verebiliriz diyebiliriz. Dönebilseydim geriye Ahmet Ağaoğlu'na çok rica etmiştim. Ne olur bu teklif çok reddedilemez bir teklif, bana kolaylık sağlayın. Herhalde ağlardım ona beni bıraksın diye. Çünkü o tekliften sonra tabii ki çok büyük başarılar da elde ettik Trabzonspor'da. Çocukluk hayalimi gerçekleştirdim. Ama o tekliften sonra genel olarak benim e, kariyerim sakatlık açısından e, daha da aşağı gitti diyebilirim. Ya sadece orada Ahmet Başkan'a gidip o dönemki Trabzonspor Başkanı hani yalvarırdım herhalde yani. Avrupa Şampiyonası aşamasında yaklaşık bir ay orada bir kamp geçirdim milli takımımızla beraber. Oradaki en büyük avantaj küçük büyük, en iyi en kötü takım demeden, ayırt etmeden veya e, dört büyük takım ayırt etmeden herkesin orada iç içe oluştuğu bir ortam ve kulüplerin ismini geçilmediği bir ortam olunca milli takım ruhu da kaçınılmaz oluyor. İnsanlar kaptan oynamaya başlıyor ve tüm dünya, tüm Türkiye'nin de beklediği ve o özlemli bir milli takım geri geldiği için herkes gururla izliyor. E biz de tabii dışarıdan destekliyoruz onları. Onlarla beraber şimdi bizim takımımızdan da Samet abi ve e, Taha kardeşimiz gitti. Onlar adına da gurur duyduk. E, umarım bu başarımızı arttırarak devam edebiliriz. Çünkü öyle bir noktaya gelmeye başladı ki bence milli takım. Yani artık büyük turnuvaları kaçırma lüksümüz yokmuş gibi. Öyle bir rejenerasyon yakaladık. Ee, umarım bunu devam ettirebiliriz. Çünkü Dünya Kupası da hem oradaki arkadaşlarımızın hem bizim hem de tüm Türkiye'nin hayali. İlhan Hoca daha önce e, Konya'da karşılıklı e, maç yaptığımız ve bizim rakip olduğumuz bir hocaydı. O zaman da karşı teknik direktörken bize değil genel olarak her takıma gayet e, saygısını bozmadan sağ kenarında duran ve hiçbir zaman ne hakemle genel olarak ne hakemle ne de rakip oyuncuyla iletişim kurmayan bir hoca İlhan Hoca. E, bu yönden de Sağ kenarında kendine hakimiyeti bana aslında e, ümit veriyor gelecek adına. E, taktik, teknik olarak da bazı şeyleri başarmak istiyor. Yeni şeyler ortaya koymak istiyor. Tabii bazen insanoğlu, bazen e, şunu şakayla karışık diyebilirim. Bazen duygusallıktan çıkamıyor İlhan Hoca. Bazen kalıyor orada. E, ama bence tüm Türkiye'nin de e, zamanı geldiğinde umarım sevip sayabileceği e, ve oyuncularına sahip çıkan bir hoca olduğunu düşünüyorum İlhan Hoca'nın. E, Rizespor taraftarına da gayet iyi karşılandık burada. Onlar da sağ olsunlar. E, Ramazan olmasına rağmen maçlarımızı gelip izliyorlar. E, oruçlu olmalarına rağmen e, destek veriyorlar. Birazcık daha onları e, mutlu edebiliriz, gururlandırabiliriz. Biz onun farkındayız ama emin olsunlar. E, biz ellerimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çünkü burada oynayan herkes, tüm oyuncu grubu hep iyi niyetle çalışıyor. Hiç kimsede art niyet yok. Oynayan oynamayan herkes takıma destek vermeye çalışıyor. Bu şehrin bir tık daha, birazcık daha fazla mutlu olmasını gerektiğini biliyoruz. E, buradan birazcık da e, onlardan destek ve biz de onlar için elimizden gelen her şeyi yapacağımı buradan söylemek istiyorum.
Abdülkadir, çok teşekkür ederim sana cevapların için.
Ben teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Abdülkadir Ömür'ün değerlendirmeleri bu şekildeydi. Rize'deki yayınımızı burada noktalıyoruz.